Herkese selamlar. Nasılsınız kardeşlerim, iyi misiniz? Ee, videoya hoş geldiniz. Ee, top açılımı videosu olacak tabii ki. Ee, ne videosu olacak derseniz, hani içeriği ne olacak derseniz, e, bugün top açılımı yapacağız. Ee, güzel bir video olur inşallah. Ee, fazla yapamayacağız top açılımı. Tabii on tane falan açamayacağız ama en azından e, hem Box Draw'dan hem de Club Selection'dan e, top açabileceğiz arkadaşlar. Güzel olacak inşallah. Eğlenceli bir video olur. Umarım beğenirsiniz. E, bir hatırlatma not var arkadaşlar. E, kanalımızın e, üyelik özelliği açılmıştır. E, paketlerden bahsedeyim. E, Brezilya paketi en ucuz paketimiz beş T L'dir arkadaşlar. E, size ayrıcalık sunuyor. Ee, kanalımızın ayrıcalığını sunuyor arkadaşlar. Ee, ayrıcalıklardan yararlanabiliyorsunuz. Brezilya paketi beş T L ve e, devam ediyor. dört tane paket var zaten. Ee, ikinci paket Arjantin paketi, orta seviye bir paket. Ee, o da altmış lira. Ee, daha fazla özellik var içinde. Ee, videolarda isimlerden bahsetme, isimlerin okunması, oyunlarda beraber oynanma gibi özel e, fırsatlar var arkadaşlar içerisinde. Üçüncü paketimiz ise Meksika e, yüksek paket. E, Meksika paketi üç yüz elli T L. Ona pek yanaşmayabilirsiniz belki ama ben yine de koydum. Ve tabii ki Kolombiya paketi var. E, sıkı hayranlar için e, olan bir şey ve çoğu özelliği barındırıyor. Müthiş e, ayrıcalıklar var içinde. E, üyelere, kanalın üyelerine özel videolar. E, tabii ki hepsinde geçerli olan e, bağlılık rozetleri var. Bağlılık rozetleri gösteriliyor. E, üyelik satın aldığınızda. E, tabii Kolombiya e, üyeliği de arkadaşlar altı yüz elli T L. E, sıkı hayranlar için daha doğrusu. E, desteklerinizi bekliyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Kanala üye olun arkadaşlar. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. E, videoya geçelim şimdi. E, Box Draw'dan açabiliriz arkadaşlar. <coughs> İlk olarak Box Draw'dan açalım. Ee, Kimler var? Öncelikle bir inceleme yapmamız lazım. Messi var. Messi bizde var. Ya zaten burada hani kim çıkarsa zaten <laughs> oynatmayacağım belli yani. Ee, hiç buradaki hiçbir oyuncu e, benim kadromdaki herhangi bir oyuncudan iyi değil diye düşünüyorum. Zaten normal e, top olduğu için hani ama e, maliyeti yüksek oyuncular olduğu için e, çıkarttığımız zaman e, G P olarak geri döner en azından. E, bu da güzel olur arkadaşlar. E, tabi burada e, bende bulunmayan Hazard var. O da ekstra bir oyuncu, güzel yani. E, be-, beklenmedik özellikleri barındıran bir futbolcu. O yüzden e, burada çıkmasını istediğim futbolculardan birisi diyebilirim. <clears throat> Şimdi e, Box Draw'dan açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Box Draw'da yirmi beş bin G P harcıyoruz ve ilk oyuncuyu açıyoruz. Bakalım Eden Hazard mı gelecek? İspanya'ya gidiyoruz. Aman Allah'ım. Evet. Bir şehrin iki takımı var. Bu da Atletico Madrid. Diğeri ise Real Madrid. <clears throat> Thomas Thomas Lemar'dı değil mi? Lemar diye okunuyordu galiba. Ee, nasıl e, altın olabilir ya? Bence altından daha yüksek bir kalitesi var diye düşünüyorum. <clears throat> Eric Dier, evet, orta seviye bir oyuncu normal yani. Ee, ne çok iyi ne de çok kötü bir futbolcu. Ortalamalı, orta bir e, orta seviyeli bir futbolcu. O yüzden e, hiç şaşırmıyorum yani Eric Dier'ın altın olabilir ama e, Lemar biraz daha fazla yetenekli bir oyuncu olduğu için bilmiyorum. E, altın az gitmiş olabilir buna diye düşünüyorum daha doğrusu. E, siyah top olma, olabilirdi diye düşünüyorum. Buradan e, Konami'yi biraz eleştirelim değil mi? Eleştirmeden olmaz. E, güzel. Fena değildi yani. Bir altın top için iyi futbolcular çıkardım bence. Şimdi bakalım. Umarım e, Hazard çıkar ve belki de oynatacağım. Ya, hani bir denerim en azından. Fena... Kim lan bu? Varan. Mesela e, arkadaşlar bundan bahsediyordum. E, şimdi Varan'ı sattığımız zaman yaklaşık sekiz dokuz bin G P verecek yani. Bundan bahsediyorum ben de. E, en azından e, parasal olarak bize dönecektir Varan. Hiç fena değil. İyi bir futbolcu çıkardık. E, tabii ki şu an e, gelelim.
Fasulyenin faydalarını arkadaşlar. Ee, ikonik momentten çıkartmayacağım. Ee, Real Madrid'den ikonik momentten. Çünkü çıkmıyor arkadaşlar. Ee, yani hani burada siyah toplar varken de gidip oradan açmak hiç mantıklı gelmiyor gerçekten. Ee, o Smalling falan çıkarsa da güzel olabilir aslında ama e, bilmiyorum. Şey var burada. E, Perotti. Perotti de çok etkili futbolculardan. Roma'yı e, ele alırsak e, bakalım. Pellegrini. O göbekte var ya, bu efsane iş yapabilir Pellegrini. Tabi Cengiz Ünder de var. Cengiz'e de bayağı basmışlar ha. yirmi iki yaşında demiş ama yirmi iki yaşında değil ya. doksan yedili yirmi üç olması lazım. Gerçi daha girmemiş olabilir. Ee, şeye bakalım abi. Ee, Club Selection Inter'e bir bakalım neler var neler yok diye bir bakalım değil mi? E mesela Ashley Young e, otuz dört yaşında ve siyah. Hmm, bence bu biraz abartılmış gibi geldi ama siz ne diyorsunuz? Bastoni. Bastoni daha yirmi yaşında. iki bin doğumlu. Oo, kırk yedi yükselmesi var. Bayağı bir yükseliyor. Ee, daha önce duymamıştım ismini. Lautaro Martinez. La-, Martinez vardı bende. Ben satmıştım. Ee, yirmi iki yaşında mıymış lan? Çok gençmiş. Şaşırdım. Ben yirmi beş falan bekliyordum ama. E, boyu da bayağı kısaymış lan. Bazen çok şaşırıyorum ya. Hani bu böyleymiş. Wow diyorsun yani. Bunun boyu falan böyleymiş. Yaşı böyleymiş. Şaşıyor insan. Aslında e, ne bileyim a, iyi bir oyuncu yok gibi ya. Böyle tam kadroda oynatabileceğimiz oyuncu yok gibi. Hani şu güçlere baktığınız zaman çok iyi duruyor ama mesela Skinner, Skinner ne diye mi okunuyor bilmiyorum. Ee, gerçekten gücü iyi bence ama bilmiyorum nereye kadar yükseliyor, ne kadar yükseliyor bilmiyorum. Açıp göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kimler çıkacak. Ee, Lautaro Martinez daha önce çıkarmıştım ama pek e, beğenmemiştim. Bakalım şu an kim çıkacak? Ee, açacağız tabii ki. Umarım e, Skinner çıkar diye ümit ediyorum. Ee, olmazsa Lautaro Martinez, e, Lukaku. Lukaku'nun normal var ama şeyi yoktu. E, gerçekten golü koklayan bir oyuncu. Bakalım açalım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Kimler çıkacak? Hangi önemli futbolcu çıkacak?
Ve işte Milano'dan, Milano'dan kim çıkıyor? Milano, Inter, Milano. Lukaku mu, Ashley Young mı? Ashley Young çıktı. Ee, size şöyle söyleyeyim. Yani istemediğiniz, belki istediğim en son oyuncu buydu yani. Öyle söyleyeyim ben size. İstediğim en son oyuncuydu yani, e, Ashley Young ve o çıktı. Yani bu bir şans mı, ne demeli? Roma'dan açalım mı derseniz Roma'dan açmayalım bence arkadaşlar ya. Roma'dan bilmiyorum hani, e, böyle şey bulamadım ya. Hani seviyeli bir oyuncu yok gibi duruyor. Pellegrini var arkadaşlar. Pellegrini'yi hani, e, orta saha güzel olur, monte ederiz ama işte o da çıkmayabilir. O yüzden düşünceliyim. Ama ben yine de Roma'dan açacağım. Çünkü Inter'den e, açtık. Bir de Roma'dan açmadan olmaz tabii ki. Roma'dan açacağız. E, umarım Mkhitaryan çık-, çıkmaz, e, diye umuyorum. Mkhitaryan inşallah çıkmaz. Yani gidip de o çıkarsa çok üzülürüm arkadaşlar. Ya Smalling ya Pellegrini ya Cengiz, e, Kolarov, Dzeko. Yani Mkhitaryan hariç hepsi çıkabilir. Ama Mk-, Mkhitaryan çıkmasın. İnşallah çıkmaz Mkhitaryan. Ve Roma'dan da açıyoruz arkadaşlar. Umarım iyi bir e, futbolcu denk getiririz. Kadroda oynatabileceğimiz bir e, oyuncu gelir diye düşünüyoruz. Kim çıktı? Kim bu? altı numara Smalling. Evet, Smalling e, beğeniyorum. Bakacağız. Kadroya bir bakacağız. E, belki de e, kadroya ilave olabilir arkadaşlar. Bu kadardı. E, bir de ekstra bunları açabiliriz. Çok önemli değil ama bazen e, altın top açarken de siyah top çıkartabiliyorsunuz. Abi nereye gitti lan? Japonya'ya falan gitti herhalde. Anlamadım ki. Aynen, ya Çin ya Japonya'ydı orası. Vermaelen. Vermaelen'e bak. Abi senin Çin'de ne işin var? Vermaelen. Vermaelen. Barcelona'daydı bir ara o. Demek ki düşüş oluyor abi. Düşüş olabiliyor. Yaş ilerledikçe düşüş oluyor. Ee, yanlış oldu. Evet. İyi oyuncular mı çıkardık derseniz sayılır sayılır. Yani hani böyle e, tam istediğim oyuncular değildi ama buradan ben kimi çıkartayım şimdi? Inzaghi'yi mi çıkartayım? Yani kimi çıkartayım ki ben buradan? Inzaghi'yi çıkartacağım herhalde. Öyle olacak gibi görünüyor.
Ee, Smalling, Smalling, Smalling'i düşünüyorum ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ee, Alphonso Davies'i de çıkarmak istemiyorum, sol bekim. Alphonso Davies'i çıkarmak istemiyorum ama bir şeyler yapmalıyım. Şöyle yapsak, Smalling'i buraya alsam sabit e, ortada. E, top geçirmeyeceğini düşünüyorum ama emin de değilim. E, şöyle yapalım. Romagnoli'yi e, Romagnoli'ye yedek olarak yaparsak Inzaghi'yi çıkarttım. Inzaghi aslında süper bir futbolcu e, bence ama gene de e, bir tane stoperin olması lazım yedekte. Aslında çok fazla sayıda forvetim var. üç tane forveti yedek var. E, bence fazla ama e, genelde ilerideki futbolcuları değiştirmek istiyorum. Değiştiriyorum arkadaşlar. O yüzden şey yapmayacağım yani, böyle kalacak. E, aslında orta sahadan bir kişi ekleyebilirim. Ama Agüero'yu bazen alıyorum. Bazen Torres. Torres'i fazla almıyorum ama bu aralar. Ee, bakacağız. Van Basten'i alıyorum. Yani yalan yok. Alı, alıyorum yani onu. Ee, şey ilk başlarda Petit, Petit, Petit ne derseniz deyin. Bayağı iyi baskılı oynuyordu ama bu aralar e, biraz düşüşte gibi gördüm Emmanuel Petit'i. Ama bakalım inşallah e, iyi olur. Ashley Young e, bilmiyorum ama Alphonso Davies gayet iyi performansı. Gerek e, stopere yardımcı oluyor, kademesine giriyor. Van Dijk'ın olsun, e, Varane'ın kademesine sürekli giriyor. Kaçan topları e, alıyor. Ve e, ileride de çok başarılı işler yapıyor Al- Alphonso Davies. E, umarım yani şey, eğer sizde varsa e, bunu oynatmalısınız bence Alphonso Davies'in. E, bence gücü doksan yedi de olabilirdi. Mor yani. E, ileride daha da artacağını düşünüyorum. Alphonso Davies gerçekten çok iyi. E, ileride Neymar'a da çok yardım ediyor. Neymar da bazen çok güzel işler yapıyor. Düşüşte oluyor. E, formu değişiyor yani oyuncuların. Mesela formuna bakalım. <clears throat> Hepsinin C. Yani zaten normal e, sadece A. Bir şey dikkatimi çekti. Alphonso Davies B. E, normal oyuncularda norm hani ha evet, efsaneler hariç e, normalde hepsi C olurdu normal oyuncularda. Hani mor olsun şey olsun fark etmezdi ama Alphonso Davies o kadar iyi oynuyor ki görüyorsunuz B. Bakın görün yani, gördünüz değil mi? No, sadece Alphonso Davies B.
Aa, bir de Coman da öyleymiş. Çok nadir. Çok nadir. Ee, aynen. Alphonso Davies o kadar iyi ki. Gnabry de varmış. Ee, çok az oyuncu B'dir yani. Bu ne lan? Pavard D. Pavard'ı hiç oynatmadım. Zaten siyah değildi. Siyah olsaydı belki oynatabilirdim onu da. Arkadaşlar yani öyle söyleyeyim size. Eğer Alphonso Davies varsa oynatmıyorsanız pişman olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ee, bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu arada o üç tane Real Madrid'li var. Oliver Kahn'ın takımı gözükmüyor. Ee, gerisi farklı takımlar arkadaşlar. yedeğe bakalım. En çok Real Madrid'den mi oyuncu var? O iki tane de e, şeyden var. Ee, City'den. iki tane Milan'dan. Harbiden var ya, Real Madrid hariç bir Milan bir de şey var. Ha, Liverpool'dan da iki tane futbolcu var. Barcelona, ha, Barcelona'dan da varmış lan. Ee, değişik bir kadro oldu be. Gerçekten değişik bir kadro oldu. Umarım güzel bir video, eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, kanala üye olarak e, bana destek olabilirsiniz. Ee, fazla bir şey değil. E, beş T L. Brezilya paketi beş T L öyle gidiyor. Ee, fazlalaşıyor özellikleri, içerikleri e, fazlalaşıyor arkadaşlar. Faydalanabilirsiniz, bakabilirsiniz içeriklere. Ee, umarım gerçekten beğenmişsinizdir ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
I said I fuck your bitch. Just know I mean it.